Yollarına yürüyorum. Uzaklardan geldim canım. Götür beni, üşüyorum. Yağmur deme, çamur deme, yollarına. Evet, selamun aleyküm. Dı, dı, dı. Dı, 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 dı. Zamansızlık. Tırcı Reco iş başında. Dayılar. Yapraklar gibi ayrıldık sevgilim, doymadım sana.
Ya oğlum. Umudumdun, dileğimdin. Sen benim göz bebeğimdin. Seni kimler değiştirdi? Gurur yere serilir mi? Bir ateşe attın beni. Alev alev yaktın beni. Bir ateşe yaktın, attın beni. Alev alev yaktın beni. Değersiz mi benim aşkım? Yalanlara kattın beni. Değersiz mi benim aşkım? Yalanlara kattın beni. Dost övünür, düşman güler. Aleyküm selam abiler, canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Çalışıyorum, yolculuk yok. Tren yüklüyoruz, tren boşaltıyoruz. Trencilik oynuyoruz bugün.
Recep, sen şimdi boşta kalıyorsun. Change yapınca ithalatla sen de başlayacaksın. Sen çekiciyle kalacaksın.
Tamam. Çekiciyle kalıyorum.
Hayat tamam. Al Recep. Boş ortada çekiciyle bekle yani.
Tamam. Ortada bekle dedi. Dost övünür. İthalat neydi? İthalat, he, gelenler alma. İhracat, gönderme. Hepiniz hoş geldiniz abilerim, canlarım. Vallahi çalışıyoruz. Tırımız Renault. Dorseyi verdik. Şimdi ortada bekle dedi arkadaş. Ortada bekleyeceğiz. Ortada kuyu var. Yandan geç. Aleyküm selam.
Ortada bekleyeceğiz bakalım. Şu Hacı abinin yanına gidelim, bekleyelim. Diyorlar ki sen delisin, hiç bu kadar sevilir mi? Değmeyecek. Yuşah'ım kolay gelsin kardeşim. Baksana şu Yuşah'ın rezilliğine, baksana şu adamın rezilliğine. Ne yapayım, canlı yayındayım. Yağmur yağıyor baba. Cımcılık olduk. Dorse söküyoruz, dorse takıyoruz. Çalışıyoruz. Sağ olun, kolay gelsin. Abi seviliyorsun demiş Ömer. Eyvallah Ömer baba, sağ olasın. Ben de sizi seviyorum. Reco Kaplan olarak çalışıyoruz. Perişan Lojistik. Oy oy dağlar oy. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Abi malsın demiş. Oğlum sen malsın asıl. Ay. Diyorlar ki sen delisin. Aa, change yapılacak diyor. Ulan bizim karnımız acıktı ha. Biz istop edelim baba. Webostamız çalışıyor. Oy. Arabaya bir hava mı tutsak ya? Araba leş gibi oldu. Evet, kalp atanlar var. 2-3 gündür canlı yayın açmıyordum. Hiç havam yoktu. Bugün dedim dur hele bir açayım. İki kekeleyelim. Şu anda sabahtan beridir dorse veriyoruz, dorse alıyoruz. İthalat, ihracat. Abi sana şimdi abone oldum demiş. Eyvallah Ömer'im. Değmeyecek biri Gurur yere serilir. Harmoniyi çözemedik ya. Kendime kastım alim, dağlara küstüm alim. Dar günde dostum alim. Kınama hallarımı, bağlama dillerimi, açık et yollarını. Kendime kastım halim, dağlara küstüm halim. Dar günde dostum halim. Kınama hallarımı, bağlama dillerimi, açık et yollarını. Neydi lan? Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Aman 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 ey halim yaman ey. Seni gelin getirem arpa buğday zamanı. Aman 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 ey halim yaman ey. Yari yari gelin getirem arpa buğday zamanı ey. Kar yağar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Ben yarimi görmezsem şu gönlüm marazlanır. Kar yağar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Ben yarimi görmezsem şu gönlüm marazlanır. Aman ey aman ey halim yaman ey. Seni gelin getir, seni gelin getirem arpa buğday zamanı ey.
Aman ey, aman ey, yavrum aman ey. Seni gelin getiren arpa buğday zamanı. Lorke, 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 zalim ey lorke, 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 canım ey lorke, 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 beri bak lorke, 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 canım hey lorke. Benim buralarım, benim buralarım Şam ovası, Şam ovası, bir an olmuş gitmiş ana ovası, ana ovası. Caney, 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 işte meydan ey, iyi günün dostum, neredesin haney, kötü günde haney, vay. Caney, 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 işte meydan ey, iyi günün dostu, kötü günde haney, zor günde haney. Başka halay ne vardı ya? Caney, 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 işte meydan ey, iyi günün dostu, kötü günde haney, dar günde haney. Başka halay ne vardı ya? Halay aklıma gelmiyor. Caney, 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 işte meydan ey. İyi günün dostu, kötü günde haney, dar günde haney, haney. Caney, caney, işte meydan ey. Rakı koydum fincana, içi dolu mercana. Usandım ne usandım, ay usandım ben bu candan. Rakı koydum fincana, le içi dolu mercana. Usandım he usandım, ay ay usandım ben bu candan. Rakı koydum fincana, fincana, le içi dolu mercana. Usandım ne usandım, ay ay usandım Ben bu can. Usandım ben bu candan. Rakıyı koydum fincana, içi dolu mercana. Selam arkadaş, iyi yayınlar. Spor çalışıyorum. Sonunda hayırlı cumalar dilerim. Boksör çalış. Derya, sen Türkçeyi yeni mi öğrendin? Almanya'dan mı geldin kardeşim? Rakı koydum fincana ve içi dolu mercana. Usandım hele, usandım ay, usandım ben bu candan. Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Ey can ey can ey can ey, işte meydan ey. İyi, iyi gün. Ulan iyice like atın lan demiş. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ağlamadık sokak sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Evet, kaç dakika olmuş? 19 dakika olmuş. Bugünkü yayınımız da bu kadar olsun. Bir çay alıp geleceğim dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abi görüşürüz. İşim var, gitmek zorundayım. Vallahi ben de gidiyorum Ömer'im. Kendine iyi bak. Teşekkür ederim. Hadi eyvallah.